Hepinize sevgiler arkadaşlar. yirmi üç Eylül Çarşamba günündeyiz. Haftanın üçüncü günündeyiz. Ne gibi etkileşimler var? Biraz bundan söz edelim. Ay tüm gün e, Yay burcunda ilerlemesini sürdürüyor. Dolayısıyla hepimiz e, biraz daha gezmek, tozmak, yeni yerler görmek, keşfetmek, bilgi dağarcığımızı derinleştirmek, bilgi sahibi olduğumuz konuları biraz daha arttırmak yönünde hareket edebiliriz. Bardağın dolu tarafını göreceğiz hepimiz. Biraz daha iyimser hal ve tavırlar içerisinde olacağız kesinlikle. Gölge yönler olarak biraz böyle fanatizme kaçabilen, yani gerçekten doğru olduğunu düşündüğümüz konular varsa inatlaşmalara varabilen hal ve tavırlar içerisinde bürünebiliriz. Üstlendiğimiz bir takım sorumluluklar varsa bunları tam olarak e, öncesinde yerine getirmemiz biraz zor olabilir. Tam yumurta kapıya dayandığında biraz yapmayı tercih edebiliriz aslına bakarsanız. Ne gibi etkileşimler var bundan söz edelim. <clears throat> Öncelikle sabah güne başlarken Ay ile Venüs arasındaki pozitif etkileşim saat altı buçuk sularında devrede olacak arkadaşlar. Dolayısıyla e, yetenek ve becerilerimizi etkili bir şekilde ortaya koyabileceğimiz, duygusal anlamda egomuzun tavan pozisyonda olduğu, kendimize güvenimizin tam olduğu bir süre zarfındayız. İkili ve sosyal ilişkilerimizde de oldukça güzel, bizi tatmin eden, mutlu eden gelişmeler e, karşımıza gelebilir. E, saat yedi buçuk sularında ise Ay'ın Neptün'le stresli bir etkileşimi var. E, bu aslında biraz hayalci yaklaşımların bize kaybettirmesi anlamına geliyor arkadaşlar. Gerçeklikten ne kadar uzaklaşırsak, ne kadar mış gibi davranırsak o bize daha büyük bir zarar veriyor. Dolayısıyla hani çarşamba günü güne başlarken aldanma, aldatılma, kandırılma, dolandırılma gibi etkilere dikkat etmemiz, biraz daha gözü açık ve uyanık hareket ediyor olmamız önem taşıyacaktır. Ee, öğlen bir buçuk sularında ise Merkürle Satürn arasındaki stresli etkileşim devreye giriyor arkadaşlar. Ee, bu Satürn zaten e, Oğlak Burcu'nda, Merkür Terazi Burcu'nda. Dolayısıyla hani söylemlerimizde, fikir ve düşüncelerimizi ifade ederken daha böyle adaletli olalım, orta noktayı bulalım diye hareket ediyoruz ama Satürn Oğlak Burcu'nda olduğu için özellikle e, yönetici pozisyonunda olan, yaşça tecrübe anlamında bizden deneyimli pozisyonlarda, yerlerde olan kişilerin bazı engelleme ve kısıtlamaları, kendi fikir ve düşüncelerini bize zorla kabul ettirmeye çalışma eğilimleri yönünde bir işaret ortaya çıkartabilir. E, bu durumda bizim hani ne kadar orta noktayı bulalım dersek diyelim, karşımızdakinden böyle duvar gibi geri sekme durumumuz e, söz konusu olacaktır. Burada orta noktayı bulabilmek, nabza göre şerbet dökebilmek biraz zor olur. Bana sorarsanız böyle he deyip geçmemiz gereken bir dönem, bir gündeyiz aslına bakarsanız arkadaşlar. Şart ve koşulları fazla zorlamamakta bence fayda olacaktır. Akşam on sekiz otuz sularında Ay'la Merkür arasındaki pozitif etkileşim devrede olacak. Dolayısıyla burada işte fikirlerimizi de yansıtabilmek, biraz daha pozitif bakış açılarıyla karşımızdakilere geçirebilmek biraz daha kolay olabilir. Belki değerlendirmek isterseniz. Akşam yirmi otuz sularında ise Ay'la Mars arasındaki pozitif etkileşim devrede. Mars her ne kadar retro pozisyonda olsa da hırs, tutku, enerji ve motivasyonumuzu daha güçlü bir şekilde ortaya koyabilmemiz ve istekleri, istediklerimizi elde edebilmemiz biraz daha kolay olabilir gibi düşünüyorum aslına bakarsanız. Umuyorum da öyle olur. Ee, kısaca böyle arkadaşlar çarşamba günü. Umuyorum güzel bir gün geçirirsiniz.
Kanalımıza abone olmadıysanız buyurun olun. Bu sayede gökyüzü etkileşimlerinden siz de öncesinde haberdar olma fırsatını yakalamış olursunuz. Her şeyin arzu ettiğiniz şekilde gerçekleşmesini diliyorum. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.